Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet kitabıyla devam ediyoruz. Fakat Türk kitlesi daima böyle olmuştur. Daima kahramanlık e, ve şeref numunesi, burada da T yazılmış ama ne olacak bu? Numunesi olan ola gelmiştir. Kahramanlık ve şeref örneği olmuştur Türkler diyor. Ee, büyüklerinin kafasızlığı ve ahlaksızlığı sayesinde mahv ve perişan olmaya ramak kalmış iken bu kitle itimat ettiği rehberi bulur bulmaz millet ve devleti nice felaketlerden, buhranlardan, izmihlallerden kurtarmıştır. Fakat heyhat, bu kitle vazifesini e, bitirir bitirmez millet ve devlet yine yüksek denilen tabakanın eline geçer. Her yerde ve her zaman olduğu gibi bizde de milletin e, mukadderatıyla, yani kaderiyle oynayan, sahnenin ön safında görünen bu tabakadır. Yani bir yüksek tabaka vardır. Bunlar diyor millet, vatan milleti, köylüler, vatandaşlar kurtarır. Yönetime onlar geçer her zaman diyor. Evet ve bir milletin ahlak-ı umumiyesinden, yani genel ahlakından bahs ederken, bu da T yazılmış ama bahs S olacak. Bahs ederken daima bu tabaka nazarı dikkate alınır. Bu, ta, bu tabaka dikkate alınır diyor. Yüksek tabaka. Yöneticiler. Yoksa bir millet kitle-i umumiyesi itibariyle, yani genel kitlesi itibariyle öyle dipsiz bir ummandır ki daima kendi derinlikleri içinde tabii salametlerin kafesini muhafaza eder. Bozulan, dalgalanan, çalkalanan, çalkalanan üst kısımdır. He, hep bozulanlar üst kısımdaki yöneticilerdir diyor. Derinliğine indiğinde denize benzetiyor bir milleti. Derinliğine indiğinde, diplere doğru indiğinde, yani e, Gerçek anlamda vatandaş, köylü, halk oraya indiğinde bozulma olmaz ama yukarıda e, bozulma olur diyor. Ve biz de ahlak-ı umumiyemizden bahsederken sırf ve yalnız bu kısmı nazar dikkate alıyoruz. Yani biz milleti kastetmiyoruz, yukarıdakileri kastediyoruz diyor. Heyhat, bizim üst tabaka denilen sınıfımızla alt tabaka denilen ahali arasında her şeyde olduğu gibi ahlak sahasında dahi e, doldurulamaz bir uçurum vardır. Yani halkla üst tabaka arasında bir uçurum vardır ahlak sahasında da diyor. Bir gün bu üst tabakaya mensup olan bir zat bu tabakanın bir kısmına has olan imansızlık, e, bedbinlik e, ve hotperestlikle Kuvayi Milliye'yi beyhude kan dökmekle, yani boş yere kan dökmekle Kuvayi Milliye'yi, ahaliyi lüzumsuz mukavemete, yani gereksiz karşı koymaya sevk etmekle itham ediyor. Ve zaten bütün bu keşmekeşlerden bir şey çıkmayacağını, köylünün de nihayet İngiliz parasına meclup olarak, yani İngiliz parası köylüyü çekecek diyor, meclup olarak terki dava edeceğini, yani Kuvayi Milliye'ye destek vermeyeceğini söylüyordu. Hazır bulunan mücahit reislerinden, yani Kuvayi Milliye komutanlarından birisi derin bir kanaatle köylünün bizzat bu işe kıyam etmiş olduğunu, kalkışmış olduğunu, reislerin bu teşebbüste kıymetleri zaten mevcut olan bir kıyam ve mukavemetin, yani karşı koymanın, başkaldırının başına geçmiş olmalarından ibaret bulunduğu, bulunduğu ve köylüyü bu işe sevk eden amilin, yani sebebin e, tecavüz edilmiş ve e, çekinilmiş, ırz çiğnenmiş pardon çiğ ve çiğnenmiş, tecavüz edilmiş ve çiğnenmiş ırz ve namusu muhafaza ve müdafaa eylemek endişesi olduğunu beyan etti. Kuvayi Milliye Reisi öyle değil demiş. Köylü bizzat bu işi kendisi ırz ve namusunu korumak için yapıyor demiş. Buna karşı o zat kemali ciddiyetle ben azizim, rahat yaşamak isterim. Yaşamadıktan sonra Namusu ne yapacağım dedi. Bu bu hayret bahş cevaba, yani hayret edilecek cevaba karşı Mücahit de ne yapayım ki köylü böyle düşünmüyor. Namusunu ve ırzını hayatının fevkinde, üstünde görüyor dedi. İşte bir mahlure ki zikrettiğimiz zikrettiğimiz uçurumun iki tarafını gayet beli, yani açık bir tarzda tavsif ediyor. Burada bu okumamızı bitirelim. Bir cümle daha okuyabiliriz. Bu iki seneden beri, yeri yazılmış ama beri olacak, İstanbul'a toplanmış olan yüksek sınıfın irae ettiği, yani ortaya koyduğu manzaralar azıcık insan olan herkesi yese, yani karamsarlığa sevk edecek kadar menku, menfurdur. Yani nefret edil, menkurdur yazmış ama menfurdur olacak bu. Menfurdur, nefret edilecektir diyor. Evet. İşgal sırasındaki İstanbul'un halet ruhiyesinin hiç iyi olmadığı birçok yazar tarafından zaten söyleniyor. Bu okumamızı burada bitirelim. Gelecek derslerimizde elli yedinci sayfadan kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.